Arkadaşlar Kızılyurt'tan bütün emek dostlarına selam olsun. Herkese iyi akşamlar. Uğur'la Ali Rıza Bey arkada sohbet ederek geliyor. Koyun Peride kaçıyor. Tavşan çıktı. Tavşan çıkınca geç! Bugün de koyuna parazit iğnesi yaptırdık. Bayağı sıkıntılı geçti. Koyunları tutmak, aşı yaptırmak değil de ee, kel ilacı bizim Veli Bey'in koyunlarında çoğunda kel vardı. Kel ilacı sürdük. Aynı zamanda inne derken bayağı zorlandık. Meşenin içinde tez kaybediyor. Sabahleyin bir tek kurt gördüm ama uzaktı mesafe, ben onu görünce anladı. Ondan sonra itler geldi, ormana yukarı götürdü. Alacına keleş koyunun üstüne oturdular üst tarafa.
Durum böyle arkadaşlar. Ee, kanalımıza destek olmayı unutmayalım. Desteklerinizi bekliyoruz. Herkese iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. Hava soğuk. Görüşmek üzere arkadaşlar.